Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ama bu böyle şey Minecraft olmayacak. Bu Minecraft videosunda size açıklama yapacağım. Çok uzun olmayacak. Bu burada ne yapacağız yani? Bu Minecraft serisinde yeni bir seri de açacağız. Seri de kuzenlerimle olacak bu seri. Kuzenlerimle oynayacağız bu seriyi. 3 olur, 4 olur. Bazen bir kişi girmez, 2 kişi yaparız. 3 kişi yaparız. Evet, 3 kişi yaparız. Öyle. Siz ne istiyorsanız o da olur. Belki yorumlara da yazın. Artık kuzenlerimle istemiyorsunuz, kuzenlerimle yapmam. Kuzenlerimle istiyorsunuz, kuzenlerimle yaparım. İstemiyorsunuz, yapmam. Yeni bir seri oluşturacağız. Arkadaşlar, yeni bir seri yaptım diye bu seriyi bırakmayacağım. Bu seriye devam edeceğim yine. Korkmayın. Bu seri daha güzel mi? Siz yorumlara yazın. Sizce bu seri mi güzel olacaktır? Yoksa bu kuzenlerimle yaptığım seri mi? Videomuz bu kadardı. Bu videoyu da like beklerim. Like ve abone olmayı unutmayın bana. Hadi size bay bay.